Selamlar, saygılar. Kanalıma, Emoş'un mutfağına hoş geldiniz.
Evet merhaba, hoş geldiniz. Şu anda
Ve burada kızlar da var. Bayağı kalabalık.
Evet.
<laughs> Kardeşler toplandı. Sekiz kardeş.
evet sekiz kardeş.
Evet, mis gibi kahve kokuyor vallahi billahi.
Evet şu anda kahvemizi yapıyoruz. Emoş'un gelmiş bana, ben ona gidiyorum, o bana geliyor.
Kolay gelsin.
Ayrılamıyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu da.
Hoş geldiniz.
Oo, ne yapıyorsunuz? Merhaba Emoş'um, nasılsın tatlım?
İyiyim. Ay, bayramın kutlu olsun canım benim.
Senin de canım.
Hoş
İyiyiz, kahve
Hoş
geldiniz.
yapıyoruz.
bulduk. Sen, gerçi sen hoş geldin.
Görüşemedik ya. <laughs> Sen de hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Bir fincan da benim için koyun o zaman.
Tamam, ayarladık.
Evet, ayar yapıyor. Emoş ayar yapıyor vallahi.
Ellerinize sağlık.
Evet yapıyoruz.
Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi çok güzel geldi. Çok sıcak burası.
Aşırı sıcak yani.
Camları açtırmadığı için oğlum camları açtırmıyor benim oğlum.
Evet, çok sıcak.
Tolga açtırmıyor mu camları?
Açtırmıyor Emoş'um
Ya.
Açtırmıyor.
vallahi ki.
Kesinlikle bu camı açamıyoruz yeğenimden dolayı.
Horoz
Kapılarımız kapalı, camlarımız kapalı.
bayağı da sıcak.
Açma yok yani. Yapacak bir şey yok.
Horozlardan, tavuklardan
Hatta geliyor. Gelsin.
Geliyor. Kaçtı. <laughs>
Ben getireyim. Gel. Hı, gel tatlım gel.
benim
Hı.
Ay, bu da Tolga'mız.
oğlum öpücük at, bay bay yap.
Evet. Ben iniyorum. Aşağıda görüşürüz.
Bay bay yap.
Tamam, tamam.
Hadi.
Bak, bu da Tolga'mız.
Memeni al ağzından, çok ayıp. Bak ablasını çekiyor.
Memeyi al hadi. Hadi merhaba yapsana hadi.
Al memeni ağzından.
Hadi el salla.
Aferin, bay öpücük at.
Ay, öpücük attı Tolga.
Aferin.
Emoş'um kahve yapıyor. Tolga başında bekliyor. Oy, kahveyi seviyor mu Emoş?
Evet benim oğlum. Yok kahve sevmiyor. Onun olan meyve suyu. Cız elleme annem, yanarsın çocuğum.
Evet, evet, kahveler aşağıya doğru geliyor.
Evet kahvelerimiz geliyor.
Yanlış çekeyim mi?
Düşme Emoş'um.
Yok. <laughs> Emoş'um bana kahve yaptı. Bize, hepimize.
Evet.
Dur Emoş terliklerini düzelteceğim.
Aynen.
Terlikleri de düzelttik. Bitti. Burada eşim falan oturuyor. Merhaba. <laughs> Burada Süleyman amca.
Gel tatlım gel.
Geliyorum.
Sen nereden geldin?
Merhaba.
Merhaba. Nurgen, Bilgen.
Evet, sekiz kardeşiz. Sekizimiz de buradayız. Yani sekiz kardeşiz. Geldik, annemizin babamızın yanına geldik.
Evet.
Emoş'um da geldi yanımıza.
Allah razı olsun.
Daha iyi oldu. Dokuz kardeş oldu.
Ay, Allah razı olsun. <laughs>
<laughs> Kahvelerimizi de alalım.
Gel otur Emoş'um kahve yaptı.
Babama ver.
Bazı insanlar var.
Evet. Ne yap ne yapıyorsun?
Evet.
İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Uzun zamandır göremiyordum seni.
Evet. Bayağıdır da ben de sizleri göremedim. Bayağı böyle cümbüş var burada ya.
Güzel iş yapan insanlar var.
Evet, çok güzel. Bir de hani buranın havası, sohbeti başka bir güzel.
Hı. Evet, kesinlikle katılıyorum. Gerçekten burası çok güzel. Ben burayı çok
Tabii onlar da var da hayır şey olarak proje bazlı.
Ya şeyde, şehirdeyken evin içindesin.
Ha, bir de mesela şey bir akım mesela bir şeyi ilk yapan insanlar çok güzel yapıyor.
Ama burası hani bahçeye iniyorsun, rahat, rüzgar esiyor. Daha rahat, daha güzel.
Ondan sonra bir bakıyorsun bin kişi yapıyor, hiçbir kıymeti kalmıyor.
Evet ya.
Ben e, Nurgen'i, ben ilk evlendiğimde sen bekardın değil mi?
Evet, bekardım.
Evet.
yirmi bir senelik <laughs> ya herkes aynı şekilde bu şekilde tanıyorum.
Ya ben e, Murat'ı ilk eşini ilk tanıdığımda on üç yaşındaydım.
Çok iyi arkadaşlar. İşte çocukluk arkadaşıydınız yani gerçekten de.
Evet, çocukluk arkadaşıyız.
Biz de yani ne bileyim sen bekardın.
Zaman çok hızlı geçiyor. Hiçbir şey anlamıyoruz.
Evet.
Ve tanışmamız da ablamın düğününde
Kesinlikle.
Benim sayemde oldu.
oldu. Evet, ablamın düğününde tanıştık.
Evet.
İyi ki tanışmışız.
on üç yaşındaydık yani o zaman. Şimdi tabii ki söylemeyelim yaşımızı da.
Şu anda evet yaş aldık.
<laughs> Söylemeyelim.
<laughs>
Yaşlı.
<laughs>
Ve bu arada e, bu kardeşlerin bir kanalı var.
Şimdi yaşlandık.
Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum.
Kanal ismini de söyleyeyim.
Gerçekten de çok sevinirim.
Sekiz kardeşler.
Sekiz Kardeşler YouTube kanalı. Ben takip ediyorum.
Yani sekiz kardeşiz, evet.
Evet, Sekiz Kardeşler bu
<laughs>
Bir de biz zaten ailecek bir tane çekeceğiz video inşallah Allah nasip ederse.
arada öğrenmiş oldunuz. Evet.
İşte hepimiz abla, kardeş birbirimizi çağıracağız. Sekizimiz bir tane video çekeceğiz inşallah.
Çok güzel olur. E, işte gitmeden burada çekerseniz süper olur.
Evet, gitmeden onu halletme.
Ama siz bayağı da yorulun.
Biz bir de inşaat temiz, yeni ev yaptığımız için inşaat temizliğimiz vardı. Bayağı bir yorgunuz. Onun temizliği bitti. Ee, Emine'nin, evet canımın da eşi sinekliklerimiz vardı. Onları takacak inşallah.
Sinek ölçüsü almaya geldik bugün.
Evet. <laughs>
Hem de ziyaret etmeye.
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu vallahi.
Güzel oldu ya.
Evet.
Vallahi sizleri görmek güzel.
Hem de görüşmüş olduk.
Her zaman herkes çünkü e, burada oturmuyor. İstanbul'da oturuyorlar.
Evet.
Başka yerde oturan yok sanırım. Hep
Hepimiz
Dördümüz İstanbul'da.
İstanbul'da.
İstanbul'da geldik.
Aha, herkes İstanbul'da.
Evet.
Bir Emoş'un burada kalıcı.
Emoş.
Dursun
Emoş'um zaten bu da yengem.
Ben kalıcıyım, evet.
Teyzem kalıcı biliyorsunuz.
Emin, Emin, bu arada Emine benim yengem.
Evet.
Hani onu Emine Bedir'e vermiyoruz.
Emoş bir tanedir.
<laughs>
<laughs> Arada ben alıyorum ama. <laughs>
Ama o benim yengem, onu vermiyoruz.
Verme.
Evet, hayır hayır o bizim. <laughs>
Ortak o Emine olsun, ortak olsun.
Orada kullanalım.
Emoş herkesin.
Hayır, çok becerikli. Her şeyi biliyor.
Gerçekten çok becerikli.
Biz de onu o yüzden çok seviyoruz.
Becerikli olduğu için.
Güler yüzü.
Her, her eve lazım.
Evet, kabul etti beceri. Ay ay güler yüzü yeter Emoş'un. Gerçekten de yani
Evet, çok iyi.
Gerçekten çocuklarımızı, çocuklarımızı hep doyuruyor.
şaka yapıyoruz da. Doğru.
Bir gün bile, bir gün bile bırakmadı ve biz sabah kahvaltı hazırlıyoruz.
Geldiğimizden beri evet.
Şey yapıyor Emine. Oturuyorlar. Kızım niye yemiyorsunuz? Anne biz yemiyoruz. Niye? Biz Emine yengem yemekten alıştık. Ya inan ki yemiyorlar.
Ay bak ya. Doğru.
Evet.
Ne oraya alışmışlar. Ben küçüklüğünden beri onlar hep orada yiyorlar. Hatta şu an on altı yaşında, öbürü de on altı yaşında kamera şey videoyu çekenler yemiyorlar.
Evet, bu arada kameramanlarımız on altı yaşındaki
Güzel kızlarımız.
İki tane fıstık.
<laughs> İki tane fıstık.
Kızlarımız.
Hazır utandılar. <laughs>
Çok mahcup oldular.
Burada da erkekler oturuyor.
Evet.
Onlar da kahve keyfi yapıyorlar.
Merve o tarafı da çek bizi.
Kahvesini içiyor kızım. Orayı da bir göster.
O da e, Burhan da onların kardeşi.
Öbürü eniştemiz, öbürü yeğenimiz.
Mavişimizi de.
Hiç de şey, oralı bile değiller.
Siz de biraz konuşur musunuz?
Ne konuşacağız? Ne konuşmamızı istiyorsunuz?
<laughs> Çok ayıp.
Elle, eline sağlık yenge dedi.
Ha. Alabilirim, elinize tutmayın.
Buralar böyle çok şey geçiyor, böyle kalabalık,
Yengem ellerine, ellerine sağlık.
Kalabalık, yoğun.
güzel, yani
Emine
Biz evin
eğlenceli geçiyor.
bayram kaç kişiyiz şu an?
içinde kaç
Geçen de bunlar bir resim atmış.
Bayram açtı yani, ayıp oluyor yani, olmuyor yani.
Eşimle beraber resmi inceliyoruz. Dedim ki ben saydım yirmi kişi mi diyorum. Dur diyor ben de sayayım. Evet diyor yirmi kişiler.
Ve orada gelinlerimiz yoktu.
Yani orada bir de beş kişi altı kişi eksik diye.
Bir de saydık, Emine dedi ki beş kişi biz yoktuk dedi.
Evet.
Aha beş kişi
Havada yoktu.
Yoktuk.
eksikmiş.
Hava da yoktu.
Aha. Demek ki altı kişi var ya.
Ben çünkü o ara
Daha
O zaman.
etlerle uğraştığım için ben yoktum.
bayağı kişi eksik yani orada.
Em Emine sen burada mı kalıyorsun?
Diyorum ben biz sayıyoruz.
E, şimdi köyde mi kalıyorsun?
Ben e, gideceğim yine geri geleceğim.
Misafir gelecek
Ben
Ha, gez.
diyor.
gidiyorum. Kalmaya da geliyorum.
Ama burası oradan gelince bile burası sana çok güzel geliyor.
Ben bayramda kaldım ben. Aslında Arife günü geldim ben. Öğleden geldim hatta da. Ama siz çok şeydiniz ya.
Ya bir şey. T K K'ya gittiğimiz gün geldiniz siz.
Yoğundunuz ya. Ha? Aha, aha.
Biz çıktık hatta e, Hatice abla da Emoşlar gelecek. Arabayı gözledik, göremedik.
Evet evet. Biz hatta akşam işte bayramın e, birinci gün akşam biz gittik.
Gittik tam T K K'ya girdik, sen aradın Hatice ablayı.
Aha, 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 biz öğlen geldik.
Ama bir tek bana var şu anda farkında.
Yani.
<laughs> Emine
<laughs>
Ellerine sağlık yengeciğim.
Afiyet bal şeker olsun.
yengeciğim ellerine sağlık. Her zaman gibi çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık.
Havanur bunu götür de gel bebeğim, hadi kızım.
Bu olmasa iyiydi ama.
Niye? Yo benim de şey yapar.
Otur yenge.
Bir küçük bile bir yere sığamadım baba.
Şuraya annemin yanına da oturabilirsin.
Otur kız otur. Şey kum var orada.
Ee.
E, çocuklar durmuyorlar ki. Genelde hep onları buraya atıyoruz. Şu aşağı inip burada oturun, burası çok güzel ama.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Ama burada şu anda rüzgar olduğu için sinek yok.
Oğlanlar nerede? Mehmet geldi.
Evet gündüz olmuyor
Mehmet,
Şu an
Emine.
oğlanlar nerede?
Akşam oluyor genelde.
Akşam oluyor. Bir de şu anda rüzgar var ya.
Burası çok güzel.
Mehmet.
Daha çok sinek. Bu sene çok sinek var.
Oğlanlar
Burada
Ya zaten
nerede?
kış olmadı çünkü.
burası çok güzel.
Oğlanlar?
Tek kötü yanı sinek.
Hı. Ama o da normal yani.
Bu da ağaç orman olduğu için yani normal.
Bir göletler falan var ya. Oradan da geliyor.
Bahçe.
Evet biz yan yana geldik her zaman.
Biz yan yana geldik. Yine ayrılalım. Bakın Emoş benim artık.
Ayrılamıyoruz. Evet
Tamam.
Emine'yi vermem.
ayrılamıyoruz.
O bizim yengemiz.
Hayır.
Yine birleştik Emoş ayrılmaz
Asla vermem. Bu arada aslında
O benim canım
bizim.
ikinizin ortanızda oturmam gerekiyordu benim şu anda.
arkadaşım. Dilek tutman lazım.
Direkt
Evet
Evet, iki Emine
Evet.
tutman için.
ortası.
Yani dilek tutman lazım.
Direkt tutalım.
Pembe biz aldık artık kalkmayız.
Yani daha doğru.
Geçti geçti.
Emine sen, sen ona mı gideceksin Emine?
Sen bizimsin ya. Emine gidince tek kalacağız,
Tamam hem oraya hem
Ben her
hatırlatırım.
oraya hem buraya hem buraya.
zaman buradayım.
Görkem emin misin?
<laughs> Aynen.
Biz gidiyoruz o kalıyor.
Siz gidince ben kalıyorum.
Biz gidiyoruz o kalıyor. Evet.
Evet. Biz arada geldikçe ağır basmamız lazım.
Siz gelince ağzına ya.
Biz yine Samsun'da kaça kaça görüş, görüşüyoruz.
Evet yani. Aa,
Ablacığım gel otur.
Hayır canım, ben orada oturuyorum.
ayakta kaldım.
Ee, Zarife Hanım ne kadar şıksınız bugün, hayırdır?
Yeterince çok güzel. Bugün bayramı, bayram gezisi.
Evet vallahi en şık sensin gerçekten.
Evet. Bayram güzelim, o yüzden bayramlıklarımı giydim.
Ama her zaman öyle.
Ama gerçekten çok güzel.
O çok sever. Takıp
Ben üstüme
Ben
takıştırmayı.
ne?
bayılıyorum senin
Evet.
Kız ben tanıyor mu ne?
tarzına. Ben tanıyor musun seni?
Abla.
Hayır hayır yani takip ediyor musun demek istedi.
Ben biliyorum.
Hayır gerçekten kendine bakıyor.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir fırsat buluyor?
Evet.
Yani o süsünden.
O şu kolyeleri hiç boynundan inmez.
Hani yok.
Hani nerede abla kolyeleri?
Şu an neden yok inanamadım.
Çünkü denizde soldu, attım.
<laughs> Ondan sonra
Olsun bir şey olmaz.
Çantamda var da saklıyorum.
ee, Dursun Hanım, e, kızların geldi, mutlu musun?
O mutluluktan uçuyorduk bence.
Ama anne biz çok e, kalabalığız, senin başını biraz ağrıtıyoruz sanki.
Gitseler mi acaba?
Yok.
Aa, hiç istemiyorum ben, hep burada mı kalalım?
Yok gitmeyin daha git. Tabii burada kalın.
Ay.
Anne, kız anne.
Dursun teyzem. O var ya, ben onu çok seviyorum.
Ben hiç kimsenin gitti istemiyorum.
Kız.
Tamam anne, Nürgen'i bırakalım sana.
Yok, hiç kimse.
Zaten kusura bakmayın hep beni seviyor zaten. Ben
Anne, anne en çok onu, beni seviyorsun değil mi?
Hep böyle yapıyordu zaten her zaman, değil mi?
Nurgen sen sor.
Anne en çok beni seviyor.
Evet.
<laughs>
Anne en çok kimi beni seviyorsun değil mi?
Herkese evet, yapacak bir şey yok.
Evet. Evet yani.
Bence en çok beni seviyor.
Evet. Hepimizi seviyorum.
Herkese evet.
Emine sorsana.
Neyi?
Anne en çok beni seviyorsun, ben senin yanındayım.
Seviyor mu kız?
En çok seni seviyorum.
<laughs>
Emine, anne Emine de sev madem.
Ben de seviyorum.
Evet, gelin de seviyor bu arada kayınvalidem.
Onu seviyorum, onu onu çok seviyorum. Niye sevmiyorum?
Allah razı olsun.
Ben seviyorum.
Yani.
Ben, ben hep İyi, kötülükten bir şey çıkmaz ki.
Yani.
Her zaman iyilik iyidir.
İlla. Ya kötü.
Tabii, tabii. Kötülükten ne çıkabilir?
Her şey yani.
Ben, ben var ya. Her zaman kapını açık tutacaksın.
Ben herkese, ben hiç kimseye kalbim hepsine iyilik, iyilikten tarafıyım.
Kötülük yaparsa kimse sevmez. Kötülük yapmazsa herkes gider.
Kötü tarafa değil. Her şey iyi olur.
Güler yüzlü olur.
Ha.
Aynen yani.
Aynen öyle. Her şey iyi olur.
Ne olsa olsun.
Ölümlü dünya gerek yok.
Tabii tabii illa.
Kalp kırmaya, kötülüğe hiçbir şeye gerek yok.
Vallahi.
Yani bir dakika sonra nereye gideceğimiz belli değil.
Yok tabii. Evet.
Evet.
Evet, doğru.
Aynen öyle.
Daha sonra ne olacağımız belli mi? Belki biz mesela her geldiğimizde, bak biz geldiğimizde şey, yani köyden büyüklerimiz vefat ediyor. Mesela geçen geldiğimizde bir sevdiğimiz yakınımız vardı, bir yenge. O gitti. Yani her zaman hep gel, aslında son veda, son konuşmamız oluyormuş ama biz farkında değiliz.
Evet.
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 O yüzden yani ne diyeyim.
Sabırlar. Allah rahmet eylesin.
Aynen. Aynen.
Gencecik.
Mekanları cennet olsun. Genç ölümler çok.
Çok çok.
Allah'ım.
Ama işte gülmeyle e, gülmeyle ağlamak kardeş olduğu için o yüzden yapacak bir şeyimiz yok.
Ah.
Aynen.
Sürekli ağlayamayız.
Bir yerin, bir yerin acısa da sonuçta hayat devam ediyor.
Ya, a- evet.
Devam.
Çocukların var, ayakta durmak zorunda.
Tabii ki hele ki annelerin, hele ki annelerin.
Yani.
Onların hasta olma hiçbir şey hakkı yok.
Yani.
Çocuklarının her zaman yanında durması gerekiyor. Eğer çocuğun varsa.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü bir şey olmasın diye gözün içine bakıyorlar böyle.
Evet.
Tabii.
Ablam oğlunu Giresun'a yolladı. Gittiğinden beri ağlıyor.
Yine ağlıyor.
Sanki <laughs> yine yani daha gideli bir gün oldu ama hasretine dayanamıyor.
Neyse bunu nasıl yaparız? Ben de şu anda ben de şu
İşte bakın çocuk
Evet. O da oğlu da yani yirmi iki
anda yok. Nasıl yaparız?
oğlu haydi bak yirmi iki
yaşında.
Hı.
yaşında yani.
yirmi iki yaşında mı Emine ablası?
Beş yüz.
bir seksen sekiz boyunda da şöyle.
Oy.
Ben şimdi abine bir küçük
<laughs>
Küçük.
birdi.
Küçük bir de evet.
Çok da yakışıklı. Allah'ım hayırlı hayırlı evlat yapsın inşallah.
Rabbim nazarlardan korusun.
Hayırlı kişilerle karşılaştırsın.
Evet.
Öyle.
Havanur, abi dayını kaldırır mısın? Yukarıda uyuyor. Aşağıdan çağırıyorlar. Dayı sen gelir misin?
Ee, teşekkür ederim canım kardeşim.
Sohbetimiz böyle. Biz devam ediyoruz.
Evet, sohbetimize devam ediyoruz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Bize destek olursanız çok seviniriz.
Evet, bu Evet. Sekiz kardeşle izlerseniz çok mutlu oluruz gerçekten de. Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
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 Bay bay.